Çok sorulan sorulardan bir tanesi, turbosuz araca turbo takıyor musunuz? Ee, benim aracıma turbo takılır mı? Vesaire vesaire. Şimdi bu soruların yanıtına cevap veriyoruz efendim. Evet, her araca, her turbosuz araca turbo takılabilir. Ama işte burada aması var. Buyurun gelin anlatalım. Şimdi birçok çeşit turbomuz var. Şöyle gösterelim usta. Birçok çeşit turbomuz var. Bu böyle bir turboyu araca takabilmeniz için şöyle N yetmiş beş valfi dediğimiz bir sistem gerekiyor. Bunun için vakum tesisatı gerekiyor ve elektrik tesisatı gerekiyor. Ayrıca beyine format atmanız gerekiyor. Nasıl bir turbo takacağınız burada çok şeyi değiştiriyor. Genelde turbosuz araçlara şöyle düz sisteme sahip basit bir turbo takılır. Bunlar için ne elektrik tesisatı ne vakum tesisatı gerekir. Bunu egzoz kısmını ve emme kısmını, bir de yağlama kısmını araca uydurduğunuz zaman bu araç, bu, bu turbolarda sorun yaşamazsınız. En çok tercih edilen turbolardan bir tanesi de bu oluyor. Turbosuz araçlara turbo takarken. Şimdi efendim burada turboyu takabilmeniz için üç önemli kriter var. Bir, her turbonun egzoz kısmı farklıdır. Bu egzoz kısmını egzoz manifolduna bağlamanız için araya bir aparat gerekiyor. Bunu yaptırmamız gerekiyor. E, turbonun basınç kısmını motora bağlayabilmemiz için buraya yine özel aparatlar gerekiyor. Bir de bu turbo, turbodan turboya değişen yağlama sistemleri var. Bu turbomuz ortalama iki bar basınçla çalışıyor. iki bar e, civarında bir yağlama sistemi gerekiyor. Bunu her araca yapamıyoruz. Büyük projeler gerekiyor, çalışmamız gerekiyor. Ama yapılmış bir araçsa, daha önce çalışılmışsa, daha önce turbosuz bir araca turbo takılmışsa bunun örneklerini alıp siz çok basit bir şekilde bunu montaj yapabilirsiniz. Ee, buna en iyi örnek de Tofaş marka araçlar oluyor. Iveco üç sıfır turbosu kendisiyle araçla çok iyi uyumlu oluyor. Hazır kitleri satılıyor. Ee, bunu çok uygun maliyetle e, turbosuz Tofaş'ı turboluya çevirebiliyorsunuz. Ama bir aracın daha önce turbo uygulaması yapılmamışsa bu araca yeni bir proje yapmanız gerekiyor. Denemeniz gerekiyor. Denemenin sonuçlarında olumsuz sonuçlar olabiliyor. Bu olumsuz, olumsuz sonuçları düzeltmeniz için tekrar yapmanız, işlemi yapmanız gerekiyor vesaire vesaire. Yani turbosuz olup daha önce turbo birçok denenmiş bir araçsa işiniz kolay ve uygun. Ama daha önce örneği olmayan bir araca turbo uygulayacaksanız bu iş hem maliyetli hem uzun zaman bir iş oluyor.